E'yi gördü bazılarınız. Nasıl alışacaksın gide gele. Zarf fiil. Bakın ikilemeye geliyordu bu ve bu parantez içindekiler. E, E ve R, M, S ikileme şeklinde oluşuyordu. Alır almaz haber ver. Almak fiili R ve M, Z almış arkadaşlar. Bu durumda yine ikileme şeklinde zarf fiil oluşur. Bakın demek ki zarf fiillerde bir şeyin nitelemesiyle çok da uğraşmamıza gerek yok. Yeter ki fiile gelsin. Ama ben yine göstereyim. Nasıl seveceksin? Bakınız fiil niteliyor. Nasıl alışacaksın? Bakınız fiil niteliyor. Ne zaman haber ver? Bakınız haber vermek fiilini niteliyor. Dolayısıyla nitelemeleri de böyle gösterebiliriz. Bu nitelemeler neden önemlidir? Hani nerede önemlidir nitelemeye bakmak? Bazen diyor ki hangisine zarf fiil diğerlerinden farklıdır. Böyle bir durumda arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Hangi soruyla nitelediğine bakıyoruz. Dedik ki eğer nasıl sorusuyla nitelediyse durum zarf fiili, eğer ne zaman sorusuyla nitelerse zaman zarf fiili olur. Bakıyoruz bunlar acaba hangisi oluyor? Ne zaman seversin ya da nasıl seversin tanıdıkça. Burada durum bakımından bir zarf fiil var. Nasıl alışacaksın gide gele. Burada zaman yine durum bakımından yine nasıl sorusunu kullandık çünkü. Zarf fiil var ve en sonuncu da ne zaman haber ver? Alır almaz. Burada da zaman bakımından zarf fiil var arkadaşlar. Son olarak kalıcı isim meselesini kalıplaşmış sözcük olarak biliyorsunuz. Hatırlatıp bitiriyorum konuyu. Kalıplaşmış sözcük neydi? Geldikleri fiille kalıplaşarak yeni bir kelimeyi üreten, yani yepyeni bir kavram, yepyeni bir kelime ortaya çıkaran durumlardı. Bunlara biz sıfat fiil, zarf fiil, isim fiil yani fiilimsi diyemiyorum. Bakıyorum yemek, ekmek, çakmak, dolma gibi örnekler. Bunları hepiniz hatırladınız. Ama burada tabii ki cümle içindeki durumu çok önemlidir. Mesela ben pilav yemek istiyorum dediğimde buradaki yemek kalıplaşmış değil, değil mi? Çünkü yeme eyleminden bahsediyor. O zaman isim fiil, ama bana yemek getirin dersem burada işte pilav, lahana, dolma şeklindeki şeylerin, gıdaların genel adı olduğu için kalıplaşmış sayılır arkadaşlar. Evet, fiilimsi konumuz bu kadar. Bir diğer konuyu da birazdan anlatacağım arkadaşlar.